Sis bombaları geldikten sonra A, daha doğrusu B side'a doğru rotasyon yapmaya çalışıyorlar ama Freya Edge'i düşürmeyi başardı. Magenta da Artika'yı aldı. Güzel bir takas geliyor. Freya tek başına kalacak. Freya ilk skorunu almayı başardı. İki tane tam kafadan geliyor Freya'dan. Yaliza ve STRD'yi 2'ye 1 pozisyonda canı 66 olduğunu belirtelim. Gördükten sonra Freya 3 tane tam kafadan eğimini koyduğu gibi vurmaya devam.
SPRD biraz geç kaldı.
Freya!
SPR.
Freya! Freya! Louis Babeli'yi alacak. Tabii bir taraftan da çok fazla skor çıkartan Louis var ve bunun üstüne de Louis 4 skor birden çıkardı. Durumu 4-1'e getiriyor. Tabii Zayn onu daha önce görünce Freya'yı düşürdü. Bunun üstüne Miss Ocean güzel skor geldi. İkinciyi çıkartabilecek mi? İkinciyi de çıkardı Miss Ocean. Bu round'un kazanılması için önemli bir etkendi bu. Önemli bir oyundu. Ve Intros'ta Rouge'u düşürecek. Bundan sonra Beyoz'un da iki kişi çıkarsa bir oyun gösterecek mi? Yalnız Miss Ocean'ın orada olmasına rağmen Miss Ocean 3. aldı. Bunun üstüne birebir pozisyonda Boudica Prensesi de alacak ama Narsius'un scope'u yok ama skopsuz bir oyunda ne yapıyorsun sen Narsius? İkili bombalardan sonra sis bombası geldi B arabalar tarafına doğru. Lady Senso site'in içerisine çok hızlı girdi ve bundan sonra tabii güzel bir oyun geldi ve Lady Senso Raichu'yu tam kafadan düşürmeyi başardı. Yalnız Lady Senso bir de üstüne Villia'yı aldıktan sonra bombayı da kuracaklar B bölgesine ve B bölgesinin bütün kontrolünü almış oldu şu anda Mox.
Şimdi uzun tarafında bir eşleşme görürüz diye tahmin ediyorum. Free Fire'lar geldi.
Lady Senso 3 aldı.
Oo.
Lady Senso TK'ya mı gidiyor? Lady Senso 4 tane çıkardı.
Oo!
Lady Senso 5. alabilecek mi? Lady Senso!
Oy!